300 mü bunlar?
Evet, 300 daha bakalım.
Maşallah. Gelin bakalım ya şöyle gelin gelin gelin. Ne? Ne? Sen gel, sen gel. Sen gel de öbürü de gelir, gel.
Çok girmeyelim.
Şöyle tutalım. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sayın Bakanım, bakar mıyız?
Milletimiz için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, milleti hamdolsun güçlü bir demokrasisi ve ciddi bir seçim kültürü var. Eksiklerimiz, noksanlarımız olmadığımız Cumhuriyetimizin 100. yılını geride bırakıyoruz ama vesayet dönemleri oldu, darbeler oldu, postmodern darbeler oldu ama milletimiz demokrasiden ve sandıktan yana olan tercihinden hiçbir zaman vazgeçmedi. Dünyanın böyle seçim yapılıp da %85'ler, 90'lar düzeyinde bir katılımla oy kullandığı herhalde başka bir ülke yoktur. Çünkü biz biliyoruz ki gerek Batı'da gerekse dünyanın gelişmiş ülkelerinde %50'yi aştığında hayırdır ne oldu bizim seçmen niye bu kadar sandığa ilgi gösteriyor diyorlar. Çoğu seçimlerde Avrupa'da bile %25'ler 30'lar bandında seyrediyor. Bu tabii ki millet iradesinin gerçek anlamda yansıması noktasında Türkiye'de ülkemiz adına, milletimiz adına, devletimiz adına çok mutlu edici bir şey. Milletimiz büyük bir olgunlukla her türlü fitneden, her türlü fesattan, her türlü provokasyondan uzak, gayet vakurla, kendine yakışan bir tarzda tıpkı 14 Mayıs'ta olduğu gibi sandıklara geliyor, oylarını kullanıyor. Daha sonra da akşamını bekliyor ve seçim sandıkları açıldıktan sonra da oradaki millet iradesini hep birlikte saygı duyuyoruz. İnşallah bu akşam da böyle olacak. Birazcık Kahramanmaraş'ımızda yağış var. Tabii ki diğer illerin durumu nedir onu bilmiyoruz. Ama bizim Kahramanmaraş olarak beklentimiz Kahramanmaraş'ın bu manada inşallah daha yüksek bir katılımla Türkiye'ye örnek olacak bir millet iradesini ortaya koyması en büyük dileğimiz, en büyük.